Merhaba arkadaşlar, Naci ben. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Çeşitli piyasaları sırasıyla değerlendireceğiz bu videoda. Önce bist 100. Bist 100 18 Ekim'den itibaren çok ciddi bir yükselişe başladı ve devam ediyor bu yükselişe. BIST 100'de her şey olumlu. Ortalamalarından çok açıldı. Düzeltme yapabilir ama zirveyi geçti şu anda. Yükseliş daha da hızlanıp ortalamalarından daha da açılabilir. Şu anda bist 100 için görüntü çok olumlu. Ondan sonra neye bakalım? Dow Jones'a bakalım. Dow Jones pozitif yükselişine devam ediyor. Aynen o 14 Ekim'de yükselişine, yani son yükselişinin son periyoduna, en güncel periyoduna başladı ve devam ediyor. Dow Jones da çok olumlu, hiçbir sorun yok. DAX'a bakalım. DAX da pozitif. UK'ye bakalım. Diğerleri kadar hararetli değil, heyecanlı, coşkulu değil ama o da rayında, tıkırında ilerliyor. Japonya'ya bakalım. Japonya dalgalı. Japonya'da olumluya geçme çabaları var. Kore'ye bakalım. Kore negatif. Altına bakalım. Ons altın tabii ki. Ons altın, buna haftalık bakalım. Ons altın konsolide oluyor. 1850 civarına gelirse, 1835 diyelim, 1835'e gelirse yükseliş hızlanabilir. Şu anda 1815'te. Dolar TL yükselişini sürdürüyor. Dolar yönünden çok olumlu bir durum var. Kuvvetli yoluna devam ediyor. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin buralarda tutunmaya çalışıyor. Tutunursa bir parti daha yeni bir dalga yukarıya doğru atak gerçekleştirebilir. Ether'e bakalım. Ether yolunda tıkır tıkır devam ediyor yükselişine.
Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.